Yok başka.
Yok, tek değil. Biraz
Abi ses, solu, takla, metraj her şey var abi. Güzel kuşlar.
Erkek var.
Cengiz abiye teşekkür ediyoruz böyle güzel kuşlar getirdiği için.
Eyvallah.
Abi böyle de bir tane yakaladım diyor, ne olduğunu bilmiyorum diyor. Ama güzel bir dişi. Yakışıklı bir dişi abi.
On tane miskini
Var mı aşağı? Kaç para hepsi?
beş yüz. Miskin hariç hepsini yüz lira.
Nasıl yani?
Miskin hariç.
Miski yok ki orada. Hüsami'yi mi diyorsun?
Sanmıyorum. Yok değil.
Tamam, bu hariç
Diğer olanlar yüz lira.
tane tane mi? Abi elinizin beğendiği tane yüz lira.
Seyfullah abi de bir kaldırsana.
O kaç para abi?
Bu kaç para abi dişi?
Serbest.
Kaç?
otuz lira.
otuz milyoncuk. yirmi beş vurma. otuzu var direkt bende.
Niye yirmi beş var mı dedin? Ya Sefa var ya. Tamam ben de
Abi bakın.
Kaldırsana onu sen.
İyi kuş çıktığı zaman ben sizle her türlü oynarım. Değil mi Mami?
Bak o verdi.
Tamam abi eyvallah.
Mami bu işleri bilir.
O verdi.
Kötü kuş çıktığı zaman da siz benimle oynuyorsunuz. İyi kuş çıkınca ben de sizle oynuyorum.
Zaten o verdiği paralardan çok çok fazla paralara alınmış kuşlar. Emin olsun yani.
Evet abiler.
Sefa hepsinin üç yüzü var.
Hepsi kaça biter? Düzgün bir fiyat söyle satalım. üç yüz elliye verelim. O da ekmek yiyecek, satacak. Baksana gariban. Ölecek, geberecek oğlum.
Şey tamam.
Ver gitsin Cengiz abi. O da ekmek yiyecek. Ver gitsin dedi. Kuşlar koptu. Abi üç yüz lirası var.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Kur'an çarpsın bak.
Sana yemin ediyorum oğlum bak şu.
Allah çarpsın şu kuşu. Şu kuş çok iyi bir kuş ya. Vallahi bak.
Ya güzel para.
Abi üç yüz lirası var Olcay'da.
Yalnız şu kuş üç yüz elli lira.
Dumanlı erkeği değil mi?
Onlar.
Çok yakışıklı ya yine.
Benim gibi.
Abi tabanca gibi kuşlar ya.
Hadi oğlum zaten sat sat amına koyayım.
Vallahi bak tabanca gibi kuşlar. Şuraya bak ya.
otuzda dernekten üç yüz otuza saat mi?
Ben yaparım oğlum üç yüz otuz yaparım ben, salak adam üç yüz elli sat dedi.
Ramazan kalmış. Ramazan senin mi kuşlar Cengiz abi?
Deniz abi.
Gel lan şunu yakından çek gel. Şu erkeğe bak erkeğe. Allah'ınızı seviyorsanız ya. Şu erkeğe bir bakın ya.
Bir kaldırsana abi bakayım.
Maşallah ya.
Sadece onun üç yüz elli lira para verdim.
Sadece bu erkeğe üç yüz elli bin almış adam ya. Vallahi mükemmel. Aranızda anlaştınız mı? Ben karışmam abi, kuşlar senin. Benim için sorun yok. İkisi arkadaş. Ben mezatçıyım. Ben satıcıyım.
Olcay, yab Olcay yabancı değil.
Ha şöyle bir şey söyleyeyim sana.
Olcay.
Ben şurada oturayım, şurada oturayım, şurada oturayım. Kral alamaz bu kuşları benden.
Niye adam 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 alıyor.
Ferişte alamaz. Kral alamaz ya.
Adam alıyor abi.
Yok abi alamaz. Ne diyorsun abi, üç yüz otuz dedi. Sat dersen hemen satacağım.
on lira.
Sat gitsin dedi. Sat ya, sat, sat kurtul. Cengiz abi üç tane kart ver yirmi beş lira.
Tamam bu kadar basit ya.
Olacak şeyler de senin değil mi?